heteroseksüel erkek Selahattin ve böyle bakımına çok özen gösteren, jilet gibi giyinen. <laughs> Severlerinin tanıdığı bir isimsin. Misin <laughs> gördük <o> kadarıyla. <laughs> yani giymeyi... <laughs> Kız istemeye kiminle gidersiniz diye sorsam ne dersiniz acaba? İnsanlar bakın genelde eskiden Efendim geride bıraktığımız 24 saat boyunca... Genelde e, çocuklarımız e, onlara e, yeterince zaman... Nasılsınız? Teşekkürler. Buyurun. Abla bir karar ver. Yo gidecek ya da ben. Çünkü çok profesyonel bir iş olduğu için belki gerek için... Ben bir için... döverim senin <laughs> çıkar. hem stüdyomuzdaki seyircilerimiz hem ekran başındaki seyircilerimiz. Yeşim'le bizim ilk sohbetimiz değil. Elin. Zaten çok küçüktü. Bir de bakın <laughs> hakikaten yıllar kızım, kendisine kızım şey 20 götürürüm. yaşında ben de o, onun yaşındayım. <gülüyor> <onda> <gülüyor> <orduğumda>. <gülüyor> O <laughs> Çok teşekkürler Yeşim'cim teşekkür geldiğin için. Hayırlı Çok teşekkürler. Olsun. Seninle Çok kapatalım programımızı. Tamam.